Sigara içen bir insan ülkeye ne kadar zarar verdiğinin farkında mı? Yapılan bir araştırma, resmi araştırma. 10 yılda Türkiye'de sigaraya harcanan para ile 56 tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılabiliyor. 46 Marmaray yapılabiliyor. 10 tane nükleer santral yapılabiliyor. Bir insan bir günde 2 paket tüketse 110 liradan hesap etsen 220 lira, aylık 6600 lira para yapıyor. Ve 30 yıl içerisinde bu 2,5 milyon yapıyor. Eski parayla 2,5 trilyon. Ve 30 yıl sonunda bir ev alabilecek imkanın var. Ailede iki kişi içtiğini düşün kardeşim bunu. 30 yılda 5 milyon. Havaya uçtu gitti duman. 3-5 dakikalık keyif aldın ama sen hem kendi bütçene hem çoluğuna çocuğuna hem milli hasılaya zarar verdin. Yarın ahirette bizlere bunların hesabı sorulur. Rabbim bütün kötü alışkanlıklardan bizleri muhafaza eylesin.